Buğday zekatını geciktiren babamdan habersiz bir şekilde bu malın zekatını verebilir miyim? Verdiğinde babandan dayak yemeyeceksen ver. Baban çok kızmayacağını biliyorsan verebilirsin ama mal onun malıdır. Vermezse vermez, günahı kendine. Ama sen verdiğinde baban da iyi etmişsin oğlum diyecekse yahut da az bir şey yüz ekşitecek, ondan sonra da alışır belki, bir dahaki seneye kendisi de verir. O şekilde olacaksa verilebilir. Tıpkı mesela bir kadının kocasının malından, diyelim cebindeki paradan ondan habersiz uygun, makul, maruf bir şekilde alması gibi. Yani evin ihtiyacını diyelim kocası az veriyor, o da kocasından habersiz diyelim ki biraz daha alıyor ve evin ihtiyacını, zaruri ihtiyaçları karşılıyor. Bu caiz. Bu caizse zekat da caiz olur ama mesela çok şiddetli bir olaya sebep olacaksa, baba ile evlat arasında büyük bir olay çıkacaksa buna gerek yok. Vermiyorsan günahı kendine, yani evladın zorla babasını bu yola itmesine gerek yok.